6. dersimizde arkadaşlar sizlere slaytlar arası geçişlerden, animasyonlardan ve slide gösterisinden bahsedeceğiz. Buraya kadarki olan derslerimizde sizlere slide PowerPoint sunumları ile ilgili genel tasarımdan bahsettik. Yani bir Word nesnesi gibi, Word nesnesi kullanılır gibi bir metin kutusu eklemeyi, resim eklemeyi ve başlık eklemeden bahsettik. Ancak PowerPoint sunusunun asıl özelliği olan geçiş ve animasyonlardan henüz bahsetmedik. Bu aşamadan itibaren sizlere animasyonlardan ve geçişlerden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu slide gösterisine yine birazdan detaylı bir şekilde değineceğiz. Ancak mevcut slaytımızın kullanıcılara ya da dinleyicilere arkadaşlar anlatılabilmesi için F5 tuşu dediğimiz kısa yol tuşuna karşılık gelen slaytımızın baştan itibaren başlatılması ve her bir tuşa bastığımız zaman ise otomatik olarak aktarılmasının yapılmasıdır. Burada tabii biz geçişi otomatik yaptık. Normalde otomatik tıklamayla geçişin yapılması gerekiyor. Normalde tıklamayla geçişin yapılması gerekiyor. Dolayısıyla her bir tıklamada birinci sayfadan ikinci sayfaya geçmesi gerekiyor. Evet. Burada slaytı baştan başlat dediğimiz zaman ilk slaytımız karşımıza geliyor. Her bir mouse'a tıkladığımız zaman ya da klavyemize herhangi bir tuşuna bastığımız zaman bir sonraki slayta geçiş yapıyor. Bu arkadaşlar slaytlarımızın baştan itibaren gösterilmesini sağlar. Bir diğer unsur ise geçerli slayttan başlamak, kısa yolu Shift F5 tuşu ya da şu alt taraftaki slide göstericisidir. Örneğin ben şu anda 3. slayttayım ve 3. slayttan başlamak istiyorsam Shift F5'e basarım veyahut geçerli slide gösterisi içerisindeki geçerli slaytı kullan veya yine şu alt köşedeki slide gösterisi kulpunu ne yapabilirim? Kullanabilirim. Slide, dikkat ettiyseniz slaytlar arasında geçiş yaparken hiçbir geçiş efekti yok. Direkt olarak otomatik olarak geçiş yapmakta. Tabi bu birazcık kaba gözükebilir. Bunu biraz daha estetik hale getirebilmek için geçişler dediğimiz slaytlar arası geçişleri düzenlememiz gerekiyor. Yani birinci slayttan ikinci slayta geçiş süresini düzenlememiz gerekiyor. Burada arkadaşlar birinci slayttan itibaren istersek hepsi de dahil olabilir ya da istersek tek tek de olabilir. Her bir slayta geçiş efekti ekliyorum. Bakın şöyle aşağı doğru itme. Bakın şuradan süpürme. Yine şuradan şunu seçip Buradan şu dağılan kareler, yine yakınlaştır. Dördüncü şekilde burada ne olabilir? İşte girdap, ışıltı. Dördüncüsüne ışıltı demiştik. Beşincisine dalgacık, dalgacık. Yine pardon, dörde bir şey eklemeyi unuttuk sanırım. Karararak geçiş. Altıncısına girdap. Yine yedincisine galeri. Sekizincisine üzerinden. Dokuzuncusuna, evet, onuncusuna da arkadaşlar bir tane şey ekleyelim. Yine taşıyıcı olabilir. Peki slide geçişlerini ekledik. Slide geçişlerinden sonra ne yapıyoruz? Yine burada ön izlemesi de yapılabilir veyahut yine F5 tuşuna basarak baştan itibaren slide geçişlerini görmek istiyorum. Birinci slide'dan itibaren ikinci slide'a geçtiğim zaman bakın otomatik olarak bir geçiş efekti uyguladığını görebiliyorsunuz. Evet. Her biri bir diğerinden farklı. Bakın. Evet. Evet, bunlara slide geçiş efekti deniyor arkadaşlar. Burada bir diğer bir unsur var arkadaşlar. Bu unsurumuz şu. Slaytlar arasında bir geçiş efekti uygulanırken buradan siz geçiş efektlerini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ancak bir de isterseniz süre uygulaması da koyabilirsiniz. Burada dikkat ettiyseniz birinci slayttan ikinci slayta geçiş sırasında şurada slaytı ilerlet diye bir şey var. Slaytı ilerlet. Slaytı ilerletti, eğer fare tıklamasını kaldırırsanız otomatik olarak şuradaki süre devreye girecektir. Örneğin buradan 5 saniye sonra ikinci slayta geçsin. İkinci slaytta yine Tabi bunun saniye cinsinden olması gerekiyor. Evet, buradan birinci slayttan ikinci slayta geçiş. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar fare tıklamasındaydı slaytın ilerlemesi. Biz bunu belirli bir süreye bağlayabiliriz. Belirli bir süreye bağlamamız da şu şekilde. Fare tıklaması değil de birinci slaytta örneğin 3 saniye dursun. İkinci slaytta örneğin yine 3 saniye dursun. Üçüncü slaytta örneğin buradan 5 saniye dursun. Yani hangi slaytta kaç saniye durmasını istiyorsak bunları fare tıklamasını kaldırıp sonrasında belirli bir zaman ekleyebiliriz. Bu tamamen bizim elimizde olan bir şey. Gelin isterseniz bakın birinci slaytımıza fare tıklamasını kaldırdık. Sonrasında 0-3'e getirdik. İkinci slaytımızda fare tıklamasını kaldırdık. Sonrasında yine 3'e getirdik. Üçüncü slaytta ve dördüncü slaytta bunları yaptık ta ki 5. slayta kadar. Dolayısıyla birinci slayttan 5. slayta kadar otomatik olarak kendiliğinden ilerlemesini sağlayacağım. F5 tuşuna bastığım zaman bakın 3 saniye içerisinde birinci slayttan ikinci slayta geçtiğini görüyorum. Yine 3 saniye içerisinde ikinci slayttan üçüncü slayta geçtiğini görüyoruz. Yine 3 saniye içerisinde 3. slayttan 4. slayta ne yapıyoruz? Geçtiğini görüyoruz. Ancak 4. slaytta bekliyor. Çünkü 4. slayttan itibaren fare tıklamasını özelliğini kaldırmadım. Pardon, 4'ten itibaren 5'ten itibaren kaldırmadım. 5'ten ileri gitmesi mümkün değil. 5'ten itibaren mutlaka ne yapmam lazım? Fare tuşuna basmam gerekiyor. Buradan istediğimiz şekilde istersek kaldırabiliriz, istersek ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu geçiş esnasında biz henüz bir ses efekti eklemedik. Bunu da ekleyebilirdik. İsterseniz bunu da bir ekleyelim. Birinci slayttan ikinci slayta geçerken örneğin bir bomba sesi, ikinci slayttan geçerken daktilo sesi, üçüncü slayttan geçiş yaparken kamera sesi, dördüncü slayttan geçiş yaparken aynı zamanda madeni para sesleri ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Tekrar şimdi aktif hale F5 tuşuna basıyorum. Bakın. Birinci slaytta tık sesi, yine bozuk para sesi ve yazar kası sesini duyabiliyoruz. Bu da geçiş süresiyle ilgili bir özellik. Geçiş süresini belirli bir birim değerinden arttırabilir ya da ne yapabiliriz? Azaltabiliriz. Kendi sistem tarafından tavsiye edilen geçiş süreleri.
Sistem tarafından tavsiye edilen geçiş süreleri. Evet, geçişler bu şekilde arkadaşlar. Gelelim animasyonlara. Animasyonlar burada bizim için önemli bir unsur. Animasyonlar arkadaşlar bir PowerPoint sunusunun içerisinde bulunan slaytların içerisindeki resimlerin belirli bir düzende bize karşımıza gelmesini sağlıyor. Biraz önce biz geçişleri PowerPoint slaytları için yapmıştık. Ancak şimdi sunumumuzun içerisindeki ya da slaytımızın içerisindeki resimler için bir animasyon yapacağız. Bunun için de her bir resmimizin ya da her bir yazımızın ekrana gelişini sıraya koymamız gerekiyor. Yani bu şu demek: önce bilgisayar donanımı yazısı gelecek, sonra benim tıklamamla veyahut otomatik olarak resimler gelecek, sonra hazırlayan Barış Gökçe yazıları sıradan gelebilir. Şöyle yapıyorum. Önce şu yazının ekrana gelmesini istiyorum. Dolayısıyla önce bunu seçiyorum. Animasyon ekle. Bakın giriş efekti, vurgu efekti ve çıkış efektlerimiz var. Giriş efektlerinin içerisinde örneğin görünüş, uçarak giriş. Yine buradan animasyon efektleri, uzat çevir. Yine animasyon ekle, süpür. Yine animasyon ekle, böl. Ne yapıyorum? Özelliklerini getiriyorum. Burada arkadaşlar animasyon efektlerinde neler olduğuna bir bakalım sıradan. F5 tuşuna basıyorum. Bakın ilk önce yazım geldi. Sıradan bütün yazıların geldiğini görüyorum. Burada bekliyor. Otomatik olarak geldi. Bakın bütün şeyler otomatik olarak geldi. Peki burada en son geldikten sonra şu 5. sırada gelmişti. Bunun vurgulanmasını istiyorum. Vurgu efekti çıkmasını istiyorum. Örneğin bunun bir çizgi rengi ya da şöyle bir vurgu yapmasını istiyorum. Sonra bunun da yine bir efekt ekliyorum. Şöyle bir vurgu yapmasını istiyorum. Sonra şunun da nedir? Bir efekt ekle diyorum. Evet. Bunları vurgu yapmasını istiyorum. Vurgu yaptıktan sonra da otomatik olarak çıkış yapmasını istiyorum. Her birini tekrar seçiyorum. Animasyon ekle, çıkış, kaybet. Geliyorum, animasyon ekle, çıkış, sıçrayış, animasyon ekle, çıkış, böl, animasyon ekle, çıkış, dışarı kaydır.
Bunları sıradan görelim şimdi. Ancak birinci slayttaki arkadaşlar şu geçişlerdeki sonrasındayı kaldırıp fare tıklamasını almak istiyorum. Bunu hepsi için yapabilirim. Buradan Ctrl A diyorum. Bütün slaytları seçiyorum ve sadece fare tıklamasını alıyorum hepsini. Hepsinin fare tıklamasını alıyorum ki otomatik olarak süre tamamlamadan geçişi engellesin. Şimdi F5 tuşuna basarak her bir slaytımın gelişini fare tıklamasını alıyorum. Bakın fare tıklayarak geliyor. Bakın vurguluyor. Bu da vurgu yapıyor. Sonra bu yazı gidiyor, bu gidiyor, sonra bu gidiyor, sonra bu gidiyor. Sonra diğer sayfaya geçiyor. Şimdi bunu biz bir önceki geçişlerde sonrasında yapmıştık. Otomatik olarak gelmesini sağlamıştık. Bir F5 diyelim, bir daha yapalım. Otomatik olarak geldi, otomatik olarak geldi. Vurgu yaptı. Bu kayboldu. İsim kayboldu. Ve her ikisinin kayboldu. Ne yapıyoruz? Otomatik olarak geçiş yaptığını görüyoruz. Bunu geçişlerden fare tıklamasını kaldırıp da sonrasını eklediğimiz zaman şayet animasyon da varsa hepsini birden ne yapıyor? Yerine getiriyor. Yine ikinci slaytıma bir animasyon eklemek istiyorum. Animasyonlardan öncelikli olarak şunun animasyon giriş efektinde görünüş, yine animasyon ekle uçarak giriş, yine animasyon ekle rastgele çizgiler, sonra yine animasyon ekle sıçrayış, animasyon bölmesinden birazdan onu göreceğiz. Uzat çevir, animasyon ekle, saydam, yine animasyon ekle, döndürme. Böylece bir sonraki şeyde de bunda da aynı şekilde bunda fare tıklamasına bağlı olmasını istiyorum. Fakat bunda tabii otomatik olarak hepsinin gelmesini fakat beklemesini istiyorum. Bunun için şunu yapacağım. İkinci slaytta tıkladım. Buradan animasyon bölmesi dedim. Animasyon bölmesinde bakın dikkat ettiyseniz bu slide içerisindeki nesnelerimizin animasyonlarını bize bahsediyor. Bunları diyorum ki hepsini şöyle bir seçenek yapabiliriz. Tıklama işleye başlatı kaldırıyorum. Yani öncekinden sonra başlatıyorum bakın. Öncekinden sonra başlat. Buradan öncekinden sonra başlat diyorum. Öncekinden sonra başlat. Öncekinden sonra başlat. Öncekinden sonra başlat ve hepsini öncekinden sonra başlat diyorum.
PowerPoint sunumu çalıştırıyorum. F5 tuşuna basarak. Birincisinde hepsini otomatik seçmiştik. Otomatik seçtiğimiz için bütün nesnelerimiz otomatik olarak geldi, vurguladı ve geriye gitti. İkinci slaytımıza geldi. İkinci slaytımızda yazılarımız geldi, şeklimiz geldi ve vurgumuz geldi ve burada bekledi. Şimdi birincisi ile ikincisi arasındaki fark şu arkadaşlar. Birincisinde burada dikkat ettiyseniz tabi fare tıklaması da var ancak geçişlerde sonrasında aktif olduğu için bütün hepsi otomatik geldi. Ancak ikincisinde ise arkadaşlar fare tıklaması, geçişlerde fare tıklamasından sonra ancak animasyon sırasında şu animasyon bölmesinde hepsini öncekinden sonra başlat dedik. Aynı işlemi bütün slaytlar birbirlerinden bağımsız olarak düzenlenir. Birbirlerinden bağımsız olarak hareket ettirilir. Üçüncü slayta geliyorum. Üçüncü slaytta geçişlerim fare tıklamasından sonra animasyonlarıma geliyorum. Önce bilgisayar çeşitleri kısmında animasyon ekle, uçarak giriş, yine animasyon ekle, buradan sıçrayış, yine şuradaki resmi seçiyorum, animasyon ekle, yine evet sol olarak giriş olabilir. Bunların hepsi 3. slaytımda, eğer 3. slaytın bir ön izlemesini yapacak olursam geldi ve bekliyor. Neyi? Fare tıklamasını bekliyor. Fare tıkladı, önce başlık geldi. Fare tıkladı, sonra yazılar geldi. Fare tıkladı, sonra computer yani bir laptop geldi. Bunların hepsinin otomatik olarak gelmesini istiyorsam ne diyeceğim? Öncekinden sonra başlat, öncekinden sonra başlat ve öncekinden sonra başlat diyeceğim. Eğer öncekinden sonra başlat dediğim zaman bütün nesnelerin otomatik olarak burada ne yapıyorum? Geldiğini görüyorum. Sonra çıkış için de çıkış efekti ekleyebiliriz. Buraya bir çıkış efekti olabilir. Uçarak çıkış. Sonra buna yine animasyon ekle, bir çıkış efekti ekleyelim. Bunu öncekinden sonra başlatıyorum ama bunu mouse'la başlatacağım. Bunun arasındaki farkı size göstermek istiyorum. Animasyon ekle.
Pardon, vurgu seçmişiz yanlışlıkla, özür dilerim. Biz buradan çıkış olması gerekiyordu. Bu da çıkış olması gerekiyordu. Yanlış seçtik bunu da. Efekt seçenekleri. Buradan özür dilerim. Bunu delete tuşuna basarak kaldırıyorum. Bunu delete tuşuna basarak kaldırıyorum. Önce bunu, evet, çıkıştı. Sonra bunu animasyon efekti ekle. Uçarak çıkış dedik. Yine animasyon efekti ekle. Top aç dedik. Şunları öncekinde sonra başlat dedim. Ancak bir tanesini bıraktım. Ve bunu çalıştırıyorum şimdi. Evet, buraya kadar otomatik geldi. Ben anlatımı yaptım, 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 bitirdim. Sonra bir mouse tıklamasıyla hepsini otomatik olarak geçtiğini görüyorum. Yine bu pencereden diğerine geçerken ise fare tıklamasını kullanıyorum. Evet, bunlar arkadaşlar animasyon seçenekleri. Bu animasyon bölmesi kısmından animasyonlarınızla ilgili kısımları inceleyebiliriz. Örneğin neler var bunlardan bir bakalım. Tıklamayla mı başlasın ya da öncekiyle beraber eş zamanlı mı başlasın? Mesela bunda dizüstü bilgisayarla hepsinin aynı anda gelmesini sağlayabiliriz. Hepsi aynı anda gelebilir. Üçü de aynı anda gelebilir bakın. Bakın üçü de aynı anda gelecek şimdi. Hepsi aynı anda gelmiş oldu. Dolayısıyla öncekiyle aynı anda başlat dediğimiz zaman o şekilde olur. Öncekinden sonra başlat dememiz gerekiyor bunun için. Efekt seçeneklerimiz var. Efekt seçeneklerinde ses olup olmayacağı, animasyondan sonra karartmanın olup olmayacağı, zamanlama var mı yok mu? Yine bu kısımları ihtiyacınıza binaen karıştırarak, özelliklerini çözerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yine bir diğer özellik zamanlama, işte gelişmiş tarih cetvelini gizleme ya da iptal etmek istiyorsanız kaldır diyebilirsiniz. Bu kısım yine size söylediğim gibi tamamen animasyon. Çok görsel ve çok kolay bir animasyon seçeneği. Buradan istenilen şekilde ekleme, çıkarma yapılabilir. Burada size son olarak bahsetmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu da animasyon içerisinde en altta, evet, hareket yolları diye bir şey var arkadaşlar. Hareket yolları, çizgiler diye bir şey var. Mesela bu çizgileri biz kullanalım. Bakın hareket veriyoruz. Mesela bu hareketi biz şuraya verebiliriz.
Bunu 4 numarayı çalıştırıyorum. Tıkladığım zaman bakın buraya geldiğini görüyorum. Buradan siz istediğiniz şekilde bir animasyon yapabilirsiniz. Bununla ilgili istediğiniz şekilde bir animasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim slide gösterisine. Slide gösterisine gelelim. Burası önemli. Slide gösterisinde biraz önce arkadaşlar sizlere baştan slide'ın baştan itibaren başlatılabildiğini, F5 tuşuyla başlatılabildiğini ya da aradaki bir slide'den Shift F5 tuşuyla ya da şuradan geçerli slide'dan başla diyerek ikinci bir slide'ımızı başlatabildiğimizi söylemiştik. Bir de diğer bir yine slide gösterisi içerisinde slide gösterisini yayınla diye bir seçenek var. Bu seçenekten ben bahsetmiştim. Bu seçenek arkadaşlar, siz bu slide gösterisini yayınla dedikten sonra bir Hotmail hesabınız varsa otomatik olarak bu slide'ı internete yükler ve internetten bu telekonferans şeklinde, mesela bir internet üzerinden telekonferans yapıyorsunuz. Sizler kullanıcılar dinliyor ve bir sunum yapmanız lazım ve bu sunumun da birileri tarafından izlenmesini istiyorsunuz. Yani ya da birden fazla kişi tarafından. Mesela ben Afyon'da duruyorum. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Almanya'da, İngiltere'deki kişilere eş zamanlı olarak ben sunum yapıyorum mikrofondan ve onlar da beni web üzerinden dinliyorlar. Benim sunularımı nasıl görebilirler? Benim sunularım ben slide gösterisini yayınla dediğim zaman ve bu yayınlayı başlat dediğim zaman tabi burada sizden Hotmail hesabı soruyor. Hotmail hesabındaki Hotmail şifrenizi girmeniz gerekiyor. Hotmail şifresini girdikten sonra bu yapmış olduğumuz slide'ın hepsini internete yüklüyor. İnternete yüklüyor ve bize bir karşıdaki kişilerin bu sayfayı görebilecek olduğu bir web adresi veriyor. Web adresi veriyor. Ve bu web adresini kullanıcılar ziyaret ettiği andan itibaren ben hangi slayta tıklarsam onlar onu görecekler. Şimdi bekleyelim. %100 olsun. Evet. %95. Evet. Şu anda bize bir web sayfası verdi. Bu web sayfası şu arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Bu kopyalamış olduğum web adresini ben başka şehirlerde bulunan kişilere gönderiyorum. Hemen gönderiyorum. Eş zamanlı olarak gönderiyorum ki bu slaytı görebilsinler. Bakın şu adres kısmına bunu yapıştırdım ve Enter tuşuna bastım. Enter tuşuna basınca şurada bakın bekliyor. Neyi bekliyor? Benim PowerPoint sunusunu başlatmamı bekliyor.
Ben PowerPoint sunusunu başlattığım zaman bakın waiting for broadcast begin. Bunun için bakın hemen slide gösterisini başlat diyorum. Şimdi ben ana sayfadayım. Ben ana sayfada izleme yaparken aynı zamanda bakın şuradaki ben şeyde gösteriyorum. Otomatik olarak bakın bu sayfa değiştiği zaman şu web sayfasının da kendiliğinden değiştiğini göreceğim. Buna ben herhangi bir şekilde müdahale etmiyorum. Benim müdahalem kesinlikle söz konusu değil. Bakın buradan ben ikinci sayfaya geçtiğim andan itibaren burası benim kendi sayfam. Bakın web sayfasında ikinci sayfaya geçtiğini görüyorum. Bakın yani benim bilgisayarımda olan bütün değişiklikleri kullanıcılar bu web sayfası üzerinden görebilirler. Yani ben Microsoft PowerPoint sunumu internette paylaşıma açmış oluyorum. Evet, bakın buraya animasyonlarla bir şekilde geldiğini görebiliyorum. Bu özellik çok müthiş bir özellik. Özellikle telekonferansların için çok başarılı ve kullanışlı bir özellik olduğunu düşünüyorum. Evet, ESC diyerek buradan yayını sonlandır dediğimiz zaman, bakın yayını sonlandır dediğimiz zaman bakın the broadcast is over. Yayının bittiğini bize söylüyor. Biz de yayını sonlandırmış olduk. Bunu slide gösterisinden yapıyoruz. Yine slide gösterisini ayarla diye bir seçeneğimiz var burada. Burada slide gösterisini gösterilecek olan slaytların örneğin ilk 2 ve son 9 slaytlar dediğimiz zaman bakın F5 dediğimiz zaman arkadaşlar ikinci slayttan itibaren başladığını görüyoruz. İkinci slayttan itibaren. Dolayısıyla slide gösterisi ayarla kısmında hangi slide, mesela 6. slayttan başla dediğimiz zaman ben F5 tuşuna bastığım zaman direkt 6. slayttan başlar. Bu slide gösterisini ayarladan tümü dediğim zaman ise hepsini ne yapılır? Bize gösterilir. Slaytların ilerlemesi hepsi elle mi olacak? Eğer ben hepsini elle seçersem zamanlamalar varsa bunları iptal eder. Ama varsa zamanlamayı kullan dediğim zaman kendi zamanlamasını bize kullanılır. Gösteri seçenekleri ESC basıncaya kadar sürekli döngüde dursun. Konuşma olmadan göster, animasyon olmadan göster gibi seçenekler var. Bu seçenekleri tıklayarak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yine slide gösterisi gizle diye bir seçenek var. Mesela bu ikinci sayfanın ben slide gösterisini gizle dediğim zaman bakın ikinci sayfayı göstermeyecek. Birden 3'e atlayacak. F5 tuşuna basıyorum. Bakın geldiğim zaman Biraz hızlı. Bakın direkt 3. sayfaya geldi. Bilgisayar çeşitlerine geldi. Bu şu işe yarar. Kendinize özellik bir yanlış bulduğunuz bir web slide var. Bunun görüntülenmesini silmek istemiyorsunuz. İşinize yarayacak görüntülenmesini de istemiyorsunuz. Dolayısıyla gizle dediğimiz zaman ne yapıyor? Sadece bize göstermesini aslında göstermiyor. Bir zamanlama provası yapılabilir arkadaşlar, eğer isterseniz. Bu zamanlama provasında size hangi slaytta ne kadar süre bekleyebileceğinizle ilgili size bir tahmin veriyor. Yani önce siz slaytın başına geçiyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Ve bu sırada size bir slaytta kaç saniye beklemeniz gerektiğiyle ilgili size ne yapıyor? Bilgi veriyor. Evet, zamanlama provası bu şekilde arkadaşlar. Gelelim slide gösterisini kaydette. Kayda başlangıçtan itibaren başla dediğimiz zaman ya da kayda geçerli slayttan itibaren başla dediğimiz zaman bir slide gösterisini prova olarak kaydetmeye başlıyoruz. Ya da kaydedilmiş olan tüm slaytlardaki zamanlamayı temizle dediğimiz zaman ise tüm slaytlardaki zamanlamayı otomatik olarak temizliyoruz. Burada slide gösterisi sırasında anlatımları yürüt, zamanlamaları kullan, medya denetimlerini göster gibi bazı şeyleri aktif hale getirip bazılarını da pasif hale getirebiliriz. Bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları deneyip anlatımları yürüt deyip uygulayarak bunları deneyebiliriz. Evet, slide gösterisiyle ilgili arkadaşlar sizlere geçişler, animasyonlar ve slide gösterisinden bahsedecek olduğumuz kısımlar bu kadar. Bir sonraki dersimizde ise sizlere gözden geçirme ve görünümle ilgili kısımları anlatacağız.